Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yabani ortama dalacağız. Yani ileride böyle dere var arkadaşlar. Böyle yukarı doğru gidiyor. Oraya gireceğiz. Yani dere dediğime bakmayın arkadaşlar. Su olmayabilir ama tam böyle domuzların, kurtların, tilkilerin sevdiği bir yer arkadaşlar. Issız. Aslanlarla o tarafa doğru gideceğiz. Kral ve kraliçe. Bu da zeytinimiz. Cesur yine. Cesur'un buralar zaten küçükken mekanıydı arkadaşlar. Cesur burada büyüdü. Dağın başında. Hatırlıyor mu acaba? <laughs> Hadi gidelim arkadaşlar şöyle. Hadi gelin kızım. Gel bak. Gel kızım. Ne diyor? Kraliçe. He? Ya el, elleme kızım. Yaş, yaşlı, yaşlı. Yaşlı, yaşlı elleme. Elleme, elleme. Hayır. Hayır elleme. Elleme. Elleme kızım elleme. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz bak kraliçeyi. Kraliçe fena. Tamam elleme. Elleme bozo. Elleme oğlum. Ellemeyin ellemeyin. Yaşlı kızım o, yaşlı, ellemeyin. Arkadaşlar güzel köpek ama bayağı bir yaşlanmış. Oğlum. Gene ellemeyin bak. Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim hadi. Arkadaşlar kraliçe bayağı güçlü, beni de çekiyor vallahi. <laughs> Ellemeyin bak, ellemeyin. Bozonun yarına yak yakıştı arkadaşlar. Gel kızım gel gel gel. Dur bakalım nelerle karşılaşacağız arkadaşlar.
Bu da bizi takip ediyor. <laughs> Ekip sağlam. Ne oldu kızım? Ha, aşağıda su var bak, suya gidelim su için. Orada da güzel enekler var bak. Havlıyorlar bak. Orada da büyük baş, küçük baş hayvan yatırıyorlar arkadaşlar gece. İleride. Acayip sinekler ısırıyor arkadaşlar. Aynı arı gibi yani. Ne diyor kızım o? <clears throat> Bana arkadaşlar bir kişkileyim. Kraliçe. Ne diyor kızım o? Hadi bak. Kraliçe yoruldu arkadaşlar. Şunlara bak. <laughs> Maşallah güzel enekler onlar da. Sahipli arkadaşlar. Gel, gel kızım gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Elleme gel. Yürü. Bir tane de içeride var. İleride. Arkadaşlar şu karşı yere gideceğiz. Gelin bakalım gel. Arkadaşlar ileri dereye az kaldık. Burada biraz dinlensin dedim hayvanlar. Su içtiler. Bozo'yla Cesur da yüzüyorlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz orada? Değil mi oğlum? Balık mı tutuyorsunuz lan? Vah vah vah. <laughs> Kızım. Kraliçe. Sen niye girmiyorsun suya? Ama kızım. Hadi gidelim bakalım hadi. Hadi yolumuz daha uzun bak. Arkadaşlar neden baksanız bir altı kilometre falan gelmiştiktir yani. Daha da gideceğiz. Evet arkadaşlar. Şu anda dereye giriyoruz. Yalnız kraliçe bayağı bir yoruldu arkadaşlar. Alışkın değil herhalde fazla yürümeye.
Ama bizimkiler uçuyorlar vallahi. Daha ileriye doğru gideceğiz arkadaşlar. Şuradan. Gel gel. Ne gördünüz gel. Ulan zeytin, ulan zeytin. Kuşları kovalıyor. Gel kızım gel. Alıça baktım ama arkadaşlar alıç kalmamış. Gel gel. Gel kızım gel. Arkadaşlar yabani ortama tam olarak girdik. Deminden köpekler bir şey kovaladı ama vallahi kraliçenin yüzünden telefonu çıkarıp da çekim yapamadım çünkü arkada kaldı ve onu da sürüklemem de olmuyor arkadaşlar. Kraliçe alışacaksın kızım, bak yürümek iyi olur. Hadi gel bak. Arkadaşlar deminki aksiyonu yakalayabilseydik muhteşem olacaktı. Güzel bir video çıkacaktı ama nasip. Belki ileride yine bir şeyler olabilir. Gel gel Cesur. Oğlum birbirinizden ayrılmayın bak, buralar sıkıntılı yerler, gel. Gel. Arkadaşlar şimdi domuzla karşılaşmamız, karşılaşma olasılığımız yüksek. Yalnız ee, kurduna ve tilkiyle karşılaşma olasılığımız çok ihtimal arkadaşlar. Yani çok düşük bir ihtimal. Yani çünkü onlar direkt bizim kokumuzu aldığı için, sesimizi duyduğu için en ufak bir çıtırdıyı duyarlar arkadaşlar. Direkt uzaklaşırlar zaten. O yüzden yani domuz herhangi bir yerden şuradan da diğer çıkabilir yani arkadaşlar. Hiç ummazsınız yani. Domuzundan karşılaşabiliriz. Kraliçe beni yordun. Kraliçe beni yordun. Sen yoruldun, ben de yordum. Gel. Zeytin. Zeytin seni burada ham yaparlar bak gel. Neredesin? Zeytin bak bura bizim buralara benzemez gel.
Ya ya ya. Zeytin. Gel. Şu taraftan bir çıtırtı geliyor da. Zeytin. Zeytini yediler mi, vurdular. <laughs> Gel gel gel. Böyle uzaklaşırsan bulamam işte. Gel buraya gel. Zeytin. Neredesin sen? Seni yerler vallahi, gel buraya. Çayırlık. Biri tuvaletini gideriyor. <laughs> Diğeri yüzünü siliyor. Bak yoruldu yine, bak yatacak bak. Hadi gidiyor hadi. Gel kızım gel. Maceraya devam gel. Gel kızım. Kraliçe gel. Arkadaşlar şu anda çekiyorum. Zor. Yattı vallahi oraya. <laughs> Yoruldun mu kızım? Değil mi kızım? Hadi biraz dinlen öyle gidelim hadi. Vallahi gelen önce üç beş sefer dinlendirdim arkadaşlar. Biraz daha dinlen hadi bakalım. Arkadaşlar kraliçe tekrardan ayıktı. <laughs> Dinlendi. Yolumuza devam ediyoruz. Fazla da ses yapmadan gidiyorum arkadaşlar. Ses yaparsak yani ne domuzuna karşılaşırız ne bir şeyle. Mesela onları videoya çekebilme amaç. Yani böyle yerlere girmek de basit değil arkadaşlar. Yani iki gözünüz varsa bir iki daha siz eklemeniz lazım arkadaşlar. Yani çok tedbirli olmanız lazım. Akşamüstü geldim arkadaşlar. Güneş de batacak. Gel, gel.
Dediğim gibi arkadaşlar fazla konuşmazsam yani amaç onlarla karşılaşmak. Fazla ses yapmıyorum. Sudan iyi bir ses geldi de. Cengaverler aldı başını gidiyor. Şurada güzel bir dere var. Karşıya geçelim. Gel kızım gel. Bozo gel oğlum gel. Kraliçe yanımdan hiç ayrılmıyorsun kraliçe. Gel bakalım. Oraya takıldı. Gel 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 Bozo. Gel oğlum gel. Şu ağaç zincire takıldı arkadaşlar. Onu kurtarmam lazım. Oğlum ekipleşe gidin sana lan. Alıyorsunuz başınızı gidiyorsunuz. He? Böyle çalıların arasına giriyorlar. Ben de sanıyorum ki bir şey var. Çekiyorum ama onlar. <laughs> Oğlum bak buralara giriyorsunuz da. Ben nasıl gireceğim buraya? Gel gel gel. Kraliçenin zinciri takılıyor arkadaşlar. Gel oğlum gel oğlum gel. Gel. Bakın arkadaşlar sanki oradan bir şey geliyor ama zeytin. <laughs> Zeytin. Nereye gidiyorsun zeytin? Karıştırdın yolu. Gel bakalım kızım.
Ha bakın arkadaşlar, bak bacağımın dibinde. Ben yürürsem o da yürüyor, bakın. Bak. <laughs> Benden ayrılmıyor. Gel. Gel kızım gel. Sen bugün kraliçeyi bayağı yorduk arkadaşlar. Bir dahakine alışırsa yürümeye getiririm. Yalnız bir de e, göğüslerinin inmesi lazım arkadaşlar. Göğüsleri inmeden hayvan yoruluyor. Bir dahakine biraz evde kalabilir. Gelin bak, gel gel Cesur. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar sesime geliyorlar. Gel gel gel. Gel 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 gel. Cesur gel oğlum gel. Kraliçe bu onu iyi yoruldun kraliçe. Akşam iyi uyursun vallahi. Bozo Bey. Nasıl gidiyor hayat? Gel buraya gel gel gel. Yollarını bulamadılar ki. Gel oğlum gel Cesur. Gel oğlum gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Cesur. Aslan oğlum benim aslan. Gel gel gel. Aferin benim oğluma. Kurt Cesur. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Bir gece dağda yatmaya ne dersiniz? Yatalım mı? Söyleyin bakalım. Cesur. Kurt Cesur. Evet arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Köpeklerimle bir gece dağda yatmam gece daha aksiyonlu geçebilir arkadaşlar. Ellerimizi fener mener alırız. Bu şekilde. Ama Yalnız yanıma arkadaş bulmam lazım. Hani bu <laughs> emin olun korktuğumdan değil ama e, videoyu hem çekmek hem e, bir şeyler yapmaya çalışmak olmuyor arkadaşlar. Yani bir kişinin sizi çekmesi lazım ki e, güzel bir video çıksın ortaya. Hele de akşam o gecenin vaktinde e, önemli arkadaşlar yani. Zeytin hiç belli olmaz gece. <laughs> Tabi durabilirse, korkmazsa. Arkadaşlar suyun akışına bak. Çok güzel akıyor. Arkadaşlar dereden çıktık. Mecbur çıktık arkadaşlar. Kraliçe bayağı bir yoruldu. Ben böyle tahmin etmiyordum arkadaşlar. Hatta zincirinden getirdim. Zincirini burada bırakmayı bile düşünüyordum. Nereyi bulursa orada yatıyor arkadaşlar. Çok yoruldu. Kaldıramadı. O yüzden bir dahaki sefere kraliçe evde kalır. Cesur, Bozu, Zeytin geliriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü acıdım yani hayvana. Her her bulduğu yere yatıyor hayvan. Kaldırmak bile sıkıntı yani. O yüzden eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı yoruldular arkadaşlar. Gel. Spor kızım, spor bu. <laughs> En doğal spor. Şuna bak. Ağaçtan kökler komple ortaya çıkmış. Toprak döküldükçe arkadaşlar Kraliçe. Ben yorulmazdım da beni de yordun vallahi. Kraliçe nefes aldıkça ben dararıyorum arkadaşlar. <laughs> Öyle bir nefes alıyor. Görüyor musun Cesur'u? Tam bir kurt ya. Şakır şakır hiç yorulmuyor. Kızım önden git önden. Yürü. Bak ben duruyorum o duruyor arkadaşlar. Gel. Yabani hayvanla karşılaşmak nasip olmuyor arkadaşlar. Ne kadar da derelere merelere girsek de olmayınca olmuyor. Yani bir de bakıyorsunuz arkadaşlar, yani hiç ummadığınız bir yerden bir anda çıkıyor. Çok nadir arkadaşlar. Hani yaban hayvanı bayağı bir akıllı oluyor. Kızım yanımdan gidiyorum, oradan gidiyorum. Her yere zincir takıyorum. Gel. Gel bakalım. Aferin kızıma, yürü. Yürü hadi. Hadi bırakayım da git bak, yürü. Kızım yürü yürü, geliyorum ben de, yürü. Beni bekliyor. <laughs> Ne buldunuz siz, ne? Neyin kokusunu aldınız söyleyin bana. Ha? Kurt mu kuş mu ne? Şimdi bakın arkadaşlar. <laughs> Arkamdan geliyor. Yürü kızım yürü hadi. Hadi az canlan bakayım hadi. Yürü. Arkadaşlar biz yaşımız küçükken e, böyle dağlarda falan gezerken e, domuzlarla karşılaşırdık ama do, domuz mu kalmadı artık bilmiyorum. <laughs> Yani misal köpek öyle gidiyor direkt çalının arasından çıtırdı gelirdi, ona koşardı, o da yüzde yüz domuz olurdu arkadaşlar. Yani yüzde yüz.
Bakın zaten burada gece yatmışlar arkadaşlar. Onları da göstereyim. Yerleri belli. Yani artık ne olduğunu bilmiyorum ama kurt mu, domuz mu, tilki mi? Bakın bir tane de burada var. Buralara oyup oyup yatmışlar arkadaşlar. Kraliçe, kızım. Hop benim benim kızıma. Gel. Gel gidiyoruz gel. Arkadaşlar kamerayı da kapatmak istemiyorum. Bir de burada yatmış arkadaşlar. Olur ya aniden bir çıkışlar olur. O yüzden bir yandan çıkarıp çekemiyorum. Şöyle elimde dursun. Bak. Ne gördünüz ha, köpek var. Köpeği mi gördün? Canlandın. Bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar zincir önemli. Zincir bu gerçekten de yani çok asabi. Ne yapacağını hiç bilemiyorum. Birini ısırır, bir şey olur. Sıkıntı yaşamayalım. Bak kızım. Kraliçe gel. Sen ne yapıyorsun burada? Peşimize niye gelmedin sen?